Herkese selamlar. Bu bölümde iki tane parabol sorusu çözeceğiz. Parabol tek bir soru çıkıyor üniversite sınavında AYT'de. Bu soruyu kaçırmayın arkadaşlar. Fazla üzerinde durmuyorsunuz ama parabolde zorlayıcı bir soru yok. Onun için sizlere tam ÖSYM tarzında, zor da değil, çok basit de değil, aslında çoğu kişinin çözebileceği iki tane soru örneği vereceğim. Aynı zamanda parabolleri hatırlatalım. Kısa konu özeti de yapayım soru üzerinde. Birinci soru şöyle. Şekilde pozitif köklerinden sadece biri birden küçük olan y eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiği verilmiş. Şöyle bir grafik. Kollar yukarı doğru. Parabol demek ikinci derece fonksiyonun grafiği demek. 5 tane ifade vermiş. 1 a çarpı b, 2 2a artı b, 3 c bölü a, 4 a artı b artı c ve 5 a eksi b artı c ifadelerinden kaç tanesi pozitiftir? Şimdi parabolün kolları eğer grafikte yukarı doğruysa bu ax kare artı bx artı c'deki x karenin önündeki katsayının işareti pozitiftir. Aşağı doğruysa negatiftir. A pozitif, A negatif. Tepe noktasını vermiş. Herhangi bir sayısal değer yok. Sadece işaretini inceleyebiliriz bunun. Tepe noktası nasıl bulunur parabollerin? X'in önündeki katsayının ters işaretlisinin x karenin önündeki katsayının iki katına oranı. Yani tepe apsisi. Apsisi tepe noktasının apsisi yani x'i eksi b bölü 2a şeklinde bulunur. Şimdi şunlara bakalım. Birincisi a çarpı b pozitif midir? A pozitif. Çünkü kollar yukarı doğru. Tamam. Eksi b bölü 2a tepe noktasının apsisi pozitif midir? Evet. X ekseninin orijinin sağ tarafında pozitiftir. A pozitif. Bunun pozitif çıkması için tepe noktasının apsisinin pozitif çıkması için B'nin ne olması lazım? Önünde eksi var. Negatif olması lazım ki eksi eksinin çarpımı artı olsun. Artının artıya bölümü pozitif olsun. Dolayısıyla B negatif. A pozitif, B negatif. A çarpı B pozitif midir? Hayır. Negatiftir. Yanlış. Biz pozitif olanı arıyoruz. 2A artı B pozitif midir, negatif midir? Şimdi A pozitif.
B negatif. 2 ile çarp yine pozitif bir sayı. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayının toplamı pozitif midir, negatif midir? Bunu bilemeyiz kesin olarak. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Bunun için kesin bir şey diyemiyoruz biz. Kesinlikle, hatta ifadelerinden kaç tanesi şuraya yazayım. Eksik yazdık. Kesinlikle pozitiftir. Bunun da hakkında da bir şey diyemeyiz. 3 C bölü A. C dediğimiz parabolde şu sabit sayı, en sondaki x'siz sayı nasıl bulunur? X'e 0 vererek, x'e 0 verdiğimizde aslında y eksenini kestiği noktadır C. Parabol denkleminde x'e 0 verdiğimizde y eksenini kestiği noktadır. X'e 0 verdim, y eşittir c. X'i nerede kesmiş? Burada. Burası C noktası. Nerede? X ekseninin üst tarafında. Öyle değil mi? Pozitif tarafta. C pozitif. A da pozitif. Pozitifin pozitife bölümü pozitif. Üçüncü ifade kesinlikle doğru. Gelelim dördüncü ifadeye. A artı B artı C pozitif mi negatif mi? Beşinci ifade de buna benziyor. A eksi B artı C pozitif mi negatif mi? A pozitif, B'yi negatif bulduk. C'yi pozitif bulduk. Öyle değil mi? Pozitifle pozitifin toplamı pozitif. Negatifle toplamı pozitif mi negatif mi? Tam olarak bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. A pozitif, B negatif, önünde eksi var. O da pozitif olur eksi olduğu için. C pozitif. 3 tane pozitifin toplamı pozitif. Tamam. Şimdi şurada bakın A artı B artı C. Şunu dikkate alalım. Pozitif köklerinden sadece biri birden küçük. Şurası. Birden küçük. Şunlar kökler. Şimdi 1 için parabolün x1 için y değeri nedir? Negatiftir. X yerine 1 yazalım. Ne olur? X yerine 1 yazdım. 1. A artı B artı C çıktı. X yerine sadece katsayılar toplamı değil mi? A artı B artı C. X yerine 1 yazınca negatif değer alıyor. Demek ki A artı B artı C negatif. Bunun değeri negatiftir. Önceden de zaten bir şey diyemiyoruz demiştik ama şuradan negatif olduğunu ispatladım ben bunun. Dolayısıyla bu da doğru değil. Kesinlikle pozitif olan 3 ve 5. maddeler. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soru şöyle. Yine bir parabol verilmiş. Tepe noktası verilmiş. Koordinatları R'ye 5. T, R'ye 5 parabolün tepe noktasıdır. OT diktir TA. OT doğru parçası TA'ya diktir. Bir dik üçgen OTA dik üçgeni. Buna göre F15 kaçtır? Yani şuna fx dersek bu parabole.
F15 değeri kaçtır diyor. Şimdi şu hatırlatmaları yapalım. Parabol denklemi nasıl yazılır? Eğer eksenleri kestiği noktaları biliniyorsa, şunlar x1 ve x2 de kesti. Parabolü basitçe a çarpı x eksi x1, bunlar köklerdir. X eksi x2 şeklinde yazarsın. Şunlar belli. A'yı nereden bulacaksın? Herhangi bir nokta verir. Başka bir nokta vermek zorunda. O noktayı yerine yazarak biz şu a katsayısını buluruz. Veya eksenleri kestiği noktalar verilmedi. Veya eksenleri kesmiyor parabol. Bir tepe noktası verildi şu şekilde. Tepe noktası R'ye K. Tepe noktası verildiyse parabolü y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde denklemini yazabilirsin. R ve K tepe noktası. Şunun ters işaretlisini alıyorsun. K'yı aynen alıyorsun. Yine a katsayısını nasıl buluruz? Geçtiği başka bir noktayı burada yerine yazarak x ve y yerine a'yı tespit edebiliriz. Başka da bir şey bilmenize gerek yok parabol denkleminde. Bunları bilseniz yeterli. Buna bakalım. Tepe noktası verilmiş R'ye 5. Başka hiçbir nokta verilmemiş. Tepe noktası R'ye 5. Tepe noktasından giderek tamam parabol denklemini yazacağız da R belli değil. Bakın şurada bir dik üçgen var. Burası tam tepe noktası. Şuraya x eksenine bir dikme insem, yükseklik çizsek. Şu mesafe R, x mesafesi. Bu mesafe 5. Dikten dik indim. Ne vardır parabolde? Pardon, parabolde diyorum, dik üçgende. Öklit teoremi var. Şurası dik, burası da dikse şurası yükseklik h. H kare yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit. P çarpı K'ya eşit. Tam 5'in karesi R ile acaba burası ne? Burasını da şuradan tespit ederiz arkadaşlar. Parabolün tepe noktasını. Tepe noktası aynı zamanda simetri eksenidir. Eksenleri kestiği noktaları şu şekilde, şu mesafeler eşittir. İki parçaya ayırır. Tam simetri eksenidir. Burası R ise o zaman burası da R'dir. O zaman 5'in karesi R çarpı R'ye eşit. R kare 25'e eşit. Buradan R'yi 5 buluruz. R 5. Burası da 5. Şimdi parabol denklemini bulalım. İster tepe noktasını kullanarak, isterse eksenleri kestiği noktaları kullanarak. Eksenleri kestiği noktaları kullanarak nasıl bulurum? Bir tanesini sıfırda kesmiş, diğerini şurada. Burası belli. 5, 5 daha 10. Onu yazalım isterseniz.
Y eşittir a çarpı x eksi 0 x eksi 10. Kökler 0 ve 10 ya. X eksi 0 x eksi 10. A'yı bulacağım. Geçtiği nokta. R'yi 5 buldum. Tepe noktası 5'e 5. X yerine 5, Y yerine de 5 yazarsam A'yı bulmuş olurum. X yerine 5, Y yerine 5 yazayım. Ne olur? 5 eşittir. 5 eksi 10 eksi 5. 5 ile çarp. Eksi 25 A eksi 25 A. Her iki tarafı 5'e 25'e bölersek A ne olur? Eksi 1 bölü 5. Yani denklemi tamamını yazalım. A eksi 1 bölü 5 x çarpı x eksi 10. Ve bana sorduğu f15 değeri artık. X yerine ne yazacağız? 15 yazacağız. F15 eksi 1 bölü 5 çarpı 15 çarpı 15 eksi 10. Ne olur? 15'i 5'e böl 3. Eksi 3, 15 eksi 10. 5, 5 kere eksi 3. Eksi 15 olarak bunun değerini bulmuş oluruz. Hata yapmayalım. 5 kere 3 15. Eksi 15 sadeleşti. Evet, f15 eksi 15'e eşitmiş. Umarım faydalı olmuştur. Bakın yine söylüyorum, parabolden bir tek soru çıkıyor. O soruyu da kaçırmayın arkadaşlar. Fazla zorlayıcı bir soru olmaz. Yeter ki parabolün temel özelliklerini bilmeniz yeterli. Diğeri bulmaca gibi artık. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.